Sağlıklı bir insanın karboksihemoglobin oranı hızla artmakta olan bir damarında aşağıda verilen reaksiyonlardan hangisi gerçekleşmez? Bu tarz sorularda şunu yapın. Doku kılcalında gerçekleşen bikarbonatla karbondioksit taşınmasını, o reaksiyonları yazın hemen. Karbondioksit ve su birleşir. Hatta bunu birleştiren bir enzim var, karbonik anhidraz. Bu birleşim sonucunda H2CO3 yani karbonik asit oluşur. Büyük olduğu için bu şekilde taşınamaz, iyonlarına ayrılır. İyonlarına ayrıldığında da hidrojen ve bikarbonat yani HCO3 açığa çıkar. Burada bikarbonat plazmada çözünmüş olarak taşınır. Buna dikkat edin, plazmadadır. Asla alyuvarda hemoglobine bağlanmaz. Hidrojen ise hemoglobine bağlanır. Hemoglobinle birleşerek HbH birleşiğini oluşturur. Ve bu olayın tamamı doku kılcallarında gerçekleşir. Buna dikkat edin. Çünkü karbondioksitle birleştirdim. İlk bu şekilde başladım ve bu yönde devam ediyorum. Bu yönde devam eden bütün reaksiyonlar doku kılcalındadır. Bunun tam tersi ise tam tersi yöndekilerde akciğer kılcallarında gerçekleşecek. Bu arada hazır bunu yazmışken şundan bahsedeyim. H2CO3'e baktığımız zaman H2CO3 hem karbondioksit suyun birleşmesiyle meydana geliyor, hem de şu yöndeki tepkimeye bakın. Hidrojen ve bikarbonatın birleşmesiyle meydana geliyor. Yani H2CO3 oluşumu her iki yönde de gerçekleşir. Bir de buraya dikkat edin. Burada karbonik anhidraz enzimi vardır. Karbonik anhidraz enzimi tersinirdir. Hem karbondioksit suyu birleştirip H2CO3 oluşturur, yani karbonik asit oluşturur. Hem de karbonik asiti karbondioksit suya parçalar. Şimdi bana ne demişti soruda? Karboksihemoglobin oranı artan. Yani doku kılcalında. Bundan bahsediyor. Hangisi doku kılcalında olmaz? Bakıyorum. Oksihemoglobin ayrılmış, hemoglobin ve oksijen oluşmuş. Dokuların oksijene ihtiyacı yok mudur? Vardır. Dolayısıyla bu doku kılcallarında gerçekleşir. Karbondioksit su birleşmiş, H2CO3 oluşmuş. Bakıyorum. Doku kılcalı. Karbondioksitle hemoglobin birleşmiş. Hemoglobin karbondioksitle birleştiğine göre kirleniyor. Kirlenme nerede olur? Doku kılcalı. HbH ayrılmış, iyonlarına ayrılmış, hemoglobin ve hidrojen açığa çıkmış. Şimdi bizim burada yazdığımız neydi? Hidrojen hemoglobinle birleşiyordu. HbH oluşuyordu. Bu neydi? Doku kılcalı. Bana burada tam tersi yönündekini vermiş. O zaman bu da akciğer kılcalıdır. Dolayısıyla cevabımız Denizli olur. Dikkat edin, bu sorularda şu reaksiyonu yazın. Bundan sonrası zaten sizin için kolay olacak. Normal solunum maksimum soluk alma ve verme sırasında akciğer hacmindeki değişim aşağıda gösterilmiştir. Grafik değerlendirildiğinde yorumlarından hangileri yapılabilir? Şimdi X normal solunummuş, Y maksimum soluk alma, Z maksimum soluk verme.
Normal soluk alma ile akciğerlere 1 litre civarında hava dolar. Normal soluk alma neydi? X'ti. Bakıyorum 2'den 3'e çıkmış. Yani 1 litrelik bir hacim değişimi olmuş. O yüzden bu doğru. Maksimum soluk verme ile akciğerlerdeki tüm hava dışarı atılabilir. Maksimum soluk verme neydi? Z. Z'ye bakıyorum. Soluk verdiği zaman ne olmuş? 1'de kalmış 1 litre. Yani maksimum soluk vermede ne yaparsanız yapın akciğerlerdeki bütün havayı boşaltamazsınız. İsterseniz bunu deneyebilirsiniz. Akciğerlerde belli bir miktar hava kalır. Dolayısıyla bu yanlıştır. Bütün havayı dışarı atamaz. Akciğerlerin kapasitesi 5 litre civarındadır. Bakıyorum maksimum soluk almaya Y'ymiş bu. Maksimum soluk almada ne oldu? 5 litreye kadar çıkabildim. Dolayısıyla akciğerlerin kapasitesi 5 litre civarındadır. Bu doğru. Sağlıklı bir insanda akciğerlerle bağlantılı olan damarlar şunlardır. Akciğer atar damarı, akciğer kılcalları, akciğer toplar damarı. Grafiklerden hangisi doğrudur? Oksihemoglobin oranını vermiş. Yani hemoglobinin oksijenle birleşmesi. Bu nerede olacak? Akciğer kılcallarında. Unutmayın, madde alışverişi her zaman akciğer kılcallarında gerçekleşir. Dolayısıyla şöyle bir artış olacaktı. Üçünde sabit olması gerekirdi. O yüzden bu yanlış. Burada da karboksihemoglobin oranını vermiş. Yine akciğer kılcallarında gerçekleşecek bu olay. Bu üçteki değişim yine sabit kalmak zorundadır. Dolayısıyla bu da yanlış. Kanın pH'ı akciğer atar damarında artıyor. Akciğer toplar damarında daha da artıyor demiş. Böyle bir şey olmaz. Madde alışverişi kan kılcallarında gerçekleştiği için kanın pH'ı burada artmaya başlar. HBH oranı demiş. Bakıyorum akciğer atar damarında bir değişiklik yok. Akciğer kılcalında HBH azalmış. Şuradaki şeye geri dönelim hemen. HBH iyonlarına ayrıldığı zaman hidrojen ve iyonlarına demeyeyim ayrıldığı zaman hidrojen ve hemoglobin olarak açığa çıkıyor akciğerlerde. Dolayısıyla akciğer kılcalında HBH miktarında bir azalma gerçekleşir ve bu da akciğer kılcallarında olur. Diğerlerinde herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü madde alışverişi, madde geçişi burada. O yüzden cevabımız Denizli olur. Aşağıda verilenlerden hangisi soluk alıp verme hızını diğerlerinden farklı bir şekilde etkiler? Kandaki karbondioksit konsantrasyonunun artması. Karbondioksit artarsa soluk alıp verme artar. Vücut sıcaklığının artması. Bu da soluk alıp vermeyi arttırır. Asetilkolinin artması. Unutmayın, asetilkolin hormonu parasempatik sinirlerle çalışır. Dolayısıyla soluk alıp vermeyi yavaşlatır, dolaşımı yavaşlatır. Atmosferdeki oksijen konsantrasyonunun azalması soluk alıp vermeyi hızlandırır. Hatırlayın, yükseklere çıkıldıkça oksijenin kısmi basıncı azalıyor. Dolayısıyla soluk alıp verme hızlanıyor. Adrenalin artması, bu da sempatik sinirlerle çalışır, soluk alıp vermeyi hızlandırır. Burada tam tersi etkiyi yapan asetilkolindir. Buna dolaşım sisteminde de dikkat edin.
Sağlıklı bir insanın alveol kılcallarındaki alyuvar hücrelerinde olayları hangi sırayla gerçekleşir? Şimdi öncelikle kirlenmeden sonraki bir durum söz konusu olacak. Dolayısıyla HBH ayrılacak. HBH ayrılarak hemoglobin ve hidrojen olarak açığa çıkacak. Sonrasında ayrılsın ki hemoglobin serbest kalsın. Hidrojen HCO3 ile birleşerek karbonik asit oluşturacak. Sonrasında karbonik asit karbondioksit suya ayrılacak ve bu şekilde akciğerlerden uzaklaştırılacak. Ve en son hemoglobini artık kirli olan maddeyi uzaklaştırdım. Bunun yerine artık temiz olan yani oksijeni bağlayacağım. Artık hemoglobin de serbestti çünkü. Oksijeni bağlayarak bu şekilde işlemi tamamlayacağım. Yani 1, 3, 2, 4. Güzel bir soru, dikkat edin. Öncelikle kirli olan kanı uzaklaştırmam lazım. Sonrasında bunu temizlemem, yani oksijenle doyurmam lazım. Deniz seviyesinden yükseklere çıkan insanda niceliklerinden hangilerinde artış gözlenir? Şimdi deniz seviyesinden yükseklere çıkıldığı zaman oksijenin kısmi basıncı azalır. Dolayısıyla dolaşım sistemi, solunum sistemi bunlar hızlanmaya başlar. Alyuvar sayısı dolaşımla alakalıdır. Alyuvar sayısında bir artış olur. Alyuvarların hemoglobin taşıma kapasitesi bu artmaz. Tam tersi oksijenin kısmi basıncı azaldığı için hemoglobinle daha az oksijen bağlanır. Hemoglobin sayısı, kan miktarı artacak, alyuvar sayısı artacak. Dolayısıyla hemoglobin miktarında da artış olacak. Hemoglobinin oksijen taşıma kapasitesi azalacak. Bu da olmaz. 1 ve 3. Sağlıklı bir insanda solunum gazlarının taşınması sırasında gerçekleşen aşağıdaki reaksiyonlardan hangisi Bohr etkisinin bir sonucudur? Şimdi Bohr etkisi ya da diğer adıyla Bohr kayması nedir onu anlatayım. Vücutta karbondioksit miktarı arttığı zaman pH düşer. pH'ın düşmesiyle beraber soluk alıp vermenin hızlanması gerekir. Burada soluk alıp vermenin hızlanması demek karbondioksiti uzaklaştırıp hemoglobine oksijen bağlamak demek. Dolayısıyla burada ortaya çıkan duruma Bohr kayması denir. Bohr kaymasının sonucu da şudur aslında. Hemoglobinin oksijene ilgisi artar. Dolayısıyla hemoglobinle oksijen bağlanır. Dokularda oksijenleri serbest bırakır. Şimdi Bohr etkisinin sonucu olarak sormuştu bana. Hemoglobinin karbondioksitle birleşmesi Bohr etkisini oluşturur. Bir sonuç değildir. HBH'da hemoglobin hidrojen açığa çıkması bir dursun. C'ye bakıyorum, karbondioksit su oluşması yine Bohr etkisini oluşturur. Kirlenme söz konusu burada.
D şıkkı dursun. E'ye bakıyorum. Hidrojen bikarbonat birleşmiş. H2CO3 oluşturmuş. Bu temizlenmedir ama bor kaymasıyla alakalı bir durum değildir. Bor kaymasında amaç oksihemoglobindeki oksijenleri serbest bırakıp bunun dokularda kullanılmasını sağlamaktır. Dolayısıyla oksihemoglobini parçalayıp oksijen açığa çıkarır ve dokulara bu oksijen geçişini, oksijenin difüzyonunu hızlandırır. Şimdi B şıkkındaki amaç da yine D şıkkında söylediğim hemoglobine önce oksijenin bağlanması gerekiyordu. Daha sonra bunu dokulara götürdüğünde oksijeni serbest bırakması gerekiyordu. O yüzden öncelik oksijen olduğu için hemoglobinle bağlanması değildir. O yüzden B şıkkını atladık. Dikkat edin, bor kayması pH'ın düşmesi sonucunda olur aslında. pH düşer. Bunun sonucunda pH düştüğü için dokularda demek ki çok fazla karbondioksit çıkmış. Bu karbondioksiti uzaklaştırıp yerine oksijen bağlaması gerekir. Dolayısıyla oksijen kullanması için hemoglobinin dokulara geldiği zaman yapısındaki oksijeni serbest bırakması gerekir. Yani hemoglobinin oksijene ilgisi azalır dokularda. Bu olaya aslında bor etkisi ya da bor kayması denir. Yukarıda açıklanan durum hangisini doğrular niteliktedir? Hemoglobin molekülünün karbon monoksitle bağ yapma eğilimi oksijene göre oldukça yüksektir. Bu nedenle karbon monoksitle bağlanmış bir hemoglobinin oksijenle bağlanma şansı yoktur. Buna bağlı olarak hücreler oksijensizlikten ve karbondioksit birikiminden dolayı ölür. Bu olaya karbon monoksit zehirlenmesi adı verilir. Şimdi hemoglobinin özelliği solunum gazları, özellikle oksijen karbondioksitle tersine tepkimeye girmesidir. Bunlarla rahatlıkla bağlanıp ayrılabilir. Ama bir de karbon monoksit var. Karbon monoksitle asla tersine tepkime veremiyor. Tersine tepkime veremediği için bir kere karbon monoksitle bağlandığı zaman bunu uzaklaştıramıyor. Dolayısıyla hemoglobinlerine oksijen bağlayamıyor ve dolayısıyla hücreler, dokular oksijen yetersizliğinden ölmeye başlıyorlar. Buradaki durumu hangisi açıklar diyor. Hemoglobinin alyuvar içinde olması kanın oksijen taşıma kapasitesini arttırır. Tamam, bu doğru bir bilgidir ama bu paragrafla alakası yok. Solunum merkezini uyaran temel faktör kandaki karbondioksit artışıdır. Tamam, bu da doğru ama yine bu paragrafla alakası yok. Bir solunum pigmentinin en önemli özelliği oksijenle tersine reaksiyona girmesidir. Evet, buradaki paragraf bununla alakalıdır. Oksijen ve karbondioksitle tersine tepkimeye girer. Bu sayede rahatlıkla soluk alıp verme gerçekleşir. Ama karbon monoksitle tersine tepkimeye giremez. O yüzden oksijen bağlanamaz. Diğerlerine bakalım. Hemoglobin molekülü bir metal iyonu ve protein içeren pigmenttir. Bu da yine doğru ama paragrafla bağlantılı değil. Oksijen kısmi basıncının düşük olduğu yerlerde kandaki alyuvar sayısı artar. Bu da doğru ama yükseklikle oksijenin kısmi basıncıyla alakalı bir durum değil.
Aşağıdaki grafikte kapalı bir ortamda bulunan insanın 0-T2 zaman aralığında soluk alma derinliği gösterilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Şimdi 0-T1 anında soluk alma derinliği daha az. T1-T2'de ise soluk alma derinliği daha fazladır. Yani diye çok derin bir şekilde nefes aldığınızı, yani bir iç çektiğinizi düşünün. Burada ise çok yüzeysel, çok üstten, hani akciğerlerinizi çok genişletmeden bir soluk alıp verme gerçekleşiyor. Grafikte anlattığı şey bu. T1-T2 aralığında kalbe giden kan miktarı 0-T1 aralığından fazladır. Burada soluk alma derinliği daha fazla olacağı için kanı temizleme miktarı ve bunun sonucunda dolaşım hızında bir artış gerçekleşecektir. O yüzden bu doğru. 0-T1 aralığındaki solunum hızı T1-T2 aralığından azdır. Deneyebilirsiniz bunu. Yüzeysel, çok böyle yüzeysel nefes alıp verdiğiniz zaman daha sık nefes almak zorundasınız. Çünkü yüzeysel aldığınız için çok fazla oksijenden faydalanamıyorsunuz. Ama daha derin nefes aldığınız zaman soluk alıp verme hızınız buna göre, yani 0-T1 aralığındaki zamana göre çok daha yavaş gerçekleşir. Çünkü maksimum bütün oksijeni almaya çalışıyorsun. O yüzden çok daha derin nefes alıyorsun. T1-T2 aralığındaki göğüs boşluğu basıncı 0-T1 aralığından azdır. Şimdi T1-T2 aralığında çok derin nefes aldığınız için diyafram mümkün olduğunca aşağı inip düzleşmeye başlar. Dolayısıyla akciğerleriniz iyice şişmeye başlar. Bunu kendiniz deneyin diye çok derin bir şekilde nefes aldığınızı düşünün. Akciğerleriniz burada çok fazla şişer. Yani hacmi artar. Hacmi arttığı için de T1-T2 aralığında basınç azalır. Burada da bana T1-T2 aralığında göğüs boşluğu basıncı daha azdır demiş. Doğru. Zaten böyle olsun ki soluk alma daha verimli olsun. Yani daha fazla oksijen alsın. Çünkü difüzyon kuralına göre hareket edecek gazlar. O yüzden amaç budur aslında. Sağlıklı bir insanın al yuvar hücrelerinde olaylarından hangileri gerçekleşir? Unutmayın, al yuvarlar olgunlaştığı zaman çekirdeğini ve organellerini kaybeder. Dolayısıyla hiçbir sentez yapamaz. Hemoglobin sentezi gerçekleşmez. Bunu olgunlaşmadan önce yapar. Bikarbonat iyonlarının taşınması demiş. Hatırlayın, bikarbonat iyonları al yuvarda asla taşınmaz. Hemoglobinle taşınmaz. Plazmada çözünmüş olarak taşınır. Bana al yuvar demiş. O yüzden bu da gerçekleşmez. Bu olgunlaşmasıyla alakalı bir durum değil zaten. Karbonik anhidraz enziminin sentezi. Yine sentez demiş. Organelleri yok. Bir şey sentezleyemez. H2CO3 moleküllerin oluşması. Bu nasıl olur? Karbondioksitle suyun birleşmesi sonucunda oluşur. Daha önceden sentezlenmiş karbonik anhidraz enzimi de var zaten. O yüzden bu bileşik meydana gelebilir.
Yukarıdaki şekilde insana ait doku kılcallarındaki solunum gazlarının değişimi gösterilmiştir. Şekilde verilenler dikkate alındığında yorumlarından hangileri doğru olur? Oksijen ve karbondioksitin büyük çoğunluğu alyuvar içerisindeki hemoglobinle doğrudan birleşerek taşınır. Bakalım, karbondioksitin hemoglobinle %23'lük kısmı taşınmış. Oksijenin 98,5'luk kısmı taşınmış. Oksijen için burada verdiği bilgi doğrudur. Oksijenin büyük kısmı %98'lik kısmı hemoglobinle taşınır. Ama karbondioksitin %70'lik kısmı, büyük kısmı bikarbonat iyonlarıyla taşınır. Hemoglobinle değil. O yüzden bu yanlış. Kan plazmasında çözülmüş halde bulunan oksijen ve karbondioksit molekülleri vardır. %1,5'luk kısmı oksijenin çözülmüş olarak taşınmış. Karbondioksitin de %7'lik kısmı çözülmüş olarak taşınmış. O yüzden bu doğru. Doku kılcallarındaki karbondioksitin kısmi basıncı oksijenin kısmi basıncından fazladır. Bu doğrudur. Doku kılcallarında karbondioksit fazla olsun ki çoktan aza, yani doku kılcallarından alveollere doğru bir karbondioksit geçişi olsun. Eğer böyle olmasaydı zaten karbondioksiti uzaklaştıramazdı. Bu da doğru. 2 ve 3. Solunum gazlarından olan karbondioksitin taşınması sırasında gerçekleşen iki tepkime aşağıda verilmiştir. Buna göre belirtilen tepkimelerle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi H2CO3 iyonlarına ayrılmış hidrojen bikarbonat diye. Bu doku kılcalında gerçekleşir. Pardon. H2CO3 karbondioksit suya ayrılmış. Karbondioksiti kim uzaklaştıracak? Akciğer. O zaman bu da akciğer kılcallarında gerçekleşmiş. 1 numaralı tepkime doku kılcalında gerçekleşir. Doğru. 2 numaralı tepkime enzim katalizörlüğünde gerçekleşir. Hatırlayın, karbondioksit suyu birleştiren ya da H2CO3'ü karbondioksit suya ayıran karbonik anhidraz enzimiydi. O yüzden doğrudur. 1 numaralı tepkime ürünleri hemoglobinle birleşebilme özelliğindedir. 1 numaralı tepkimenin ürünü hidrojen ve bikarbonat. Hidrojen hemoglobinle birleşir ama bikarbonat plazmada çözülmüş taşınır. Buna dikkat edin. O yüzden bu yanlıştır. Bunu çok fazla sormuş. Zaten sorularda da dikkat etmişsinizdir. O yüzden sizin için önemli bir bilgi. Bikarbonat asla alyuvar içerisinde hemoglobinde taşınmaz. Direkt plazmada çözülmüş olarak taşınır. Sağlıklı insanın alveol doku sıvısı aort kanı yapıları verilmiş. Bunlarla ilgili grafik hangisinde doğrudur diyor. Şimdi alveolü düşündüğümüz zaman bizim atmosferden aldığımız hava direkt alveollerin içerisindedir. Dolayısıyla alveollerde oksijen karbondioksitten fazla olmalı ve çok fazla oksijen olmalı burada. Doku sıvısını düşündüğüm zaman doku sıvısında karbondioksit fazla olmalı. Çünkü bunlar metabolik reaksiyonlar sonucu oksijenli solunum yapmak zorundalar. Oradaki enerjiyi kullanmak zorundalar. Dolayısıyla karbondioksit açığa çıkar. Oksijeni de kullanır.
Aorta baktığım zaman aortta da temiz kan vardır. Oksijen karbondioksitten fazladır. Şimdi X ile Z'yi kendi içerisinde ayırt etmemiz lazım. X bizim direkt atmosferden aldığımız hava. Yani burada daha fazla oksijen olacak. Z'de ise alveole göre birazcık daha az oksijen olacak ama yine karbondioksitten fazla olması lazım. Bunları birleştirerek grafiğe bakalım. X'de yeşil oksijenmiş bu arada. Turuncu karbondioksit. X için bakıyorum. Oksijen karbondioksitten fazla olmalı ama tam tersi. Bu yanlış. Burada da yine tam tersi. C şıkkına bakıyorum. Oksijen fazla, karbondioksit daha az. Doğru. Y'ye bakıyorum. Karbondioksitin fazla olması lazım ama burada da oksijen fazla. C şıkkı da gitti. D'ye bakıyorum. Oksijen X'te daha fazla. Doğru. Y'ye bakıyorum. Karbondioksit fazla oksijenden. Bu da doğru. Z'ye bakıyorum. Oksijen karbondioksitten fazla ama X'teki oksijene göre daha az. İstediğim şey de buydu zaten. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Numaralandırılmış reaksiyonların doku ve akciğer kılcallarında gerçekleşenlerin eşleştirilmesini istemiş. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Karbondioksitle su birleşerek H2CO3 oluşturuyordu. Nerede? Karbondioksitle birleştiğine göre doku kılcalında. O zaman 6 doku kılcalıdır. Karbondioksit açığa çıkarsa bunu kim uzaklaştırır? Akciğer. O zaman 5 akciğer kılcalı. H2CO3 oluştu. H2CO3 bu şekilde taşınamıyordu. İyonlarına ayrılıyordu. Hidrojen ve bikarbonat oluşuyordu. Bu da yine doku kılcalı olacak. Aynı yönde devam ediyor tepkime. Tam tersi de akciğer kılcalları olacak. Daha sonra hidrojen hemoglobinle birleşiyordu. Hidrojenle hemoglobinin birleşmesi yine doku kılcalı. Yine aynı yönde devam ediyor. Bir de akciğer kılcalı olur. Mantığımız her zaman bu olsun. Şu tepkimeyi yazın. Karbondioksit su birleşir, H2CO3 oluşur. H2CO3 iyonlarına ayrılır, hidrojen bikarbonat oluşur. Daha sonra bikarbonat plazmada çözünür. Hidrojen hemoglobinle birleşerek HbH oluşturur. Bunların hepsi, bu saydıklarımın hepsi aynı yönde devam eder. Dolayısıyla doku kılcallarıdır. Eşleştirdiğimiz zaman 1, 3, 5 akciğer kılcalı, 2, 4, 6 doku kılcalıdır.